Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakın şöyle yanında arkadaşım da var. <clears throat> Bakın size abone olun diyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle başlayak diyorum. Başlayak diyor. Tamam. Şöyle hemen boss savaşı zorda oynayalım. Arkadaşlar ben bir tane daha video çekmiştim. Neden zorda olduğumu sormayın. Bir tane video çekmişim bundan önce. Videonun sesi çıkmamış. Yani video boşa çıkmış. Olmamış yani. O yüzden o videoyu iptal ettik. Şöyle hemen şu boss'u da öldüreyim. Yani o kadar emek harcamıştık. Bir 9-10 dakikalık bir şeydi zaten. Yani normalde 20-30 dakikalık çekecektim. Ama çektiğim uygulama 13-14 dakikadan fazla video çektirtmiyor. Hemen şöyle robotu öldürüyorum. Haritayı yapan da nasıl bir hakkı varsa artık. Allah, aksesuarı yanlış bastım ya. Aha, robot orayı da öldü. Tamam, bunu da veririm. Şöyle atlayalım hemen robotun üstüne. Hemen hiper şarj. Yok öldü. Tamam. Şöyle robotu öldürürüz biz zaten gizli zor modda. Ben bunu öldürürüm ha. Hayırdır lan? Şöyle. Tamam arkadaşlar öldürmesin. Hemen şuradan. Benim zaten canım doluyor. Edgar'ım. Can ödünç alıyorum. Gideceği yere sıktım ve bitti. Kolaydı. Kolaydı yani, çok kolaydı. Şöyle hemen diyorum, ne diyeyim? Kolaydı kanka. Kolaydı kanka yazdım. Yazdım. Tamam. Karakteri de değiştirme ben. Değiştireyim ben ya. Ne seçeyim? Janet aşkım bugün nasılsın? Piper'ın yanına giderken Lazali. Ha ha ha. Şöyle dog seçim, ölümsüz olayım. Şurada çorap var. Bakın görenler görmeyenler görsün. Brock diyor. Brock'la iyi oynadığım için.
Dedi. E yani dedi. Kolay yani. Çılgında mıyız? Zorda mıyız? Çok zorda mıyız? Neyiz biz ya? Çok pro olduğumuz için aslında. Thanos 230. Adam Thanos'un fanı zaten çocuk. Aa, direkt öfkelenecek ama. Baba baba. Korkaya bak, korkaya nasıl hemen aksesuarı bastı. Hemen oradan atlasın zaten. Bir ben de içeride kalayım. Öyle olmaz bir şey. Yok öyle. Yuh yuh. Yuh ya. Hile var abi. Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl robot? Robotta hile var. Bende değil. Beni bilenler bilir yani. Ben çok iyi oynuyorum. Ya bu robot niye benim yükümü aldı? Bu ne? Hayırdır lan? Gıcık ya. Deli mi ne? Biz bu robotu öldürürüz ya. Kolaya benziyor. <clears throat> Ultiyi bastı Baba Piro. Şöyle hemen şuraya koyalım ultiyi. Zaten iki tanesi tek değil. Değerse var ya. Zaten robot yüzünden öldüğüme pişman da değilim. Geldi hop öldü. Ölmedi. Beni öldürecektin kız. Hemen şunu öldüreyim zaten. Allah öfkelendi. Uy, ne yaptım lan ben? Öldü öldü. Son anda kurtuldu ya. Lan. Hemen şöyle atalım. Hemen şöyle. Tamam. Bana gelmesini engelledim. Fake atıyor bize. Koşacakmış gibi yapıyor, bomba atıyor. Tamam, bu maç kolaydı. Came on. Collect'i seçti. Ben de Barley alayım. Büyücü Barley olmasın. Kırmızı büyücü de olmasın. En güzel kostümü seçin mi? Barley. Yok. Ben iyiyim.
Gör. Bak şimdi. Görsün de baksın şimdi. Babişko'yu görsün, görsün, görsün. Baba Piro'yu görecek bak. Bali en güzel kostümlerden biri ya. Tamam. Baba nasıl canı gidiyor? Oy. Uf hele baba. 200.000 canı var lan adamın. Robot da. Uf baba. Baba Piro. Gel gel. Gel gel öl de. Öl de gününü göstereyim ben sana. Sus. Kim bu? Tamam. Colette öldü. Ölmedi. <clears throat> Boss birazdan öfkelenecek. Bizi öldüremeyeceğiz ya. Oysa ki benim bir sorunum yok. Bu karakterleri yanlış seçmişler. Nasıl karakter ya bunlar? Sanki oynamayı biliyorlar da seçmişler. Tamam. Şuradan şöyle ışınlanırsak. Bye. Uf uf uf. Uf şerefsize bak ya. Beni fake. Nasıl hep her mermisi bana değiyor zaten boss'un. Yanlışlıkla robot öldürdüm. Yanlışlıkla. Canımı da doldurmuyor bu. Ne işe yarıyor lan bu? Aksesuar. Aksesuarımı değiştirmedim ben ya. Aa, pravaş. Zaten tek amacım beni öldürmek. Tamam, şunları attım. Şuraya bir tane bomba. Şunu öldüreyim. Öldüremedim, öldüremedim. <clears throat> Tamam, şu da gitti. <clears throat> Usta. Usta zorlukta zaten. Biz ustada mıyız ya? Allah Allah. Hemen can verim. Gel gel. Gel lan.
Can veremedim ya lan. Lan bunlar ne lan, mavi mavi hoş. Köpkeğe bak. Bunlar robot mu ya? Bunlar robot mu bunlar? He, ben robot öldürüyormuşum ya. Arap öldürdüm sandım. Ya nasıldım ama şunu şöyle yaptım. Ayıp ya. He he. He he. Sen benim üzümlü kekim kekim ben sen siz nereye gidem he. Evet. Bir şey yazmayacak mı? Tamam. Ne yazacak yine arkadaşlar? <clears throat> Yine bir şey yazacak da ne yazdığı da belli olmuyor valla. Kostümüm kostüm ne yazmaz? Ne nasıl ama uyku vaktisi gelmiş beyefendinin. Şöyle karakterimi de TC2 yapayım. Şu anda yüzümdeki ifadeyi görmeniz lazım. Proluğumu görmeniz lazım. Sigma'yım oğlum. Bak bak nasıl atıyorum ama. İzleyin. Şunu bir attım mı? Oy!
Aa. Aa. Bana geliyor. Başkasını bulamadı tabii. Baba nasıl ya ama. Aa la ölüyorum lan. Aa, aa, aa öldüm ya. Ama arkadaşım her şeyi aldı. Bana bir şey bırakmadı ki. O ölecek ölecek. Ölmedi lan. Canı da gitmedi. <coughs> Birazdan öfkelenecek. Bu Dynamike da öldü zaten. Kendini attı. Son maçımız zaten. Geliyor geliyor. Duruyor. Ben attım onu. Biri bile isabet etmedi. Ölmedim lan. Ne güçlüyüm lan. Öleceğim öleceğim. Ben hiper şarj basmadım yahu. Aha. Baba nasıl bana dalıyor? <gasps> Benim robotumu öldürdün. Sen benim robotumu öldürürsün he. Geldi lan. Hoş. Allah. Lan gelme lan. Heh. Lan geliyor lan bunlar. Bana niye geliyorsunuz oğlum? Çok proyum oğlum. Nasıl öldürdüm ama. Lan gidin lan, beni mi buluyorsunuz? Allah patlatırım ha. Aa. Allah'ım ya. Aa, aa ölmüş. İstesem hiper şarj basarım. Yoksa beni biliyorsunuz. Lan ölüyorum lan. Gel oğlum. Gel gel. Siz de bir gidin lan. Lan beni öldürüyor. Aa, öldüm. <laughs> Ya bu Dynamike ne kadar kötü oynuyor ya. Ölürse tebrik ederim. Robotun canı altı nasıl öldüremezsiniz? 5 oldu. Benim kadar iyi oynayan birisini bulamıyoruz tabi. Sonunda ya. Allah Allah. Deli edecek insanı ya bunlar. Arkadaşlar, arkadaşımın da dediği gibi tam zamanı geldi zaten. O ilk vakti gelmiş sonunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.